Evet, şimdi beş, yirmi beş ve elli ile kısa yoldan çarpmayı yazdık. beş ile kısa yoldan çarpma yaparken neler yapılacağını tekrar anlatıyorum. İyi dinliyoruz. Bir doğal sayıyı beş ile kısa yoldan çarpmak için birinci çarpan, zaten beş ile çarpıyorum. Bu çarpan önce ikiye bölünür, sonra sonuç on ile çarpılır. Burada neden ikiye bölüyorum? Çünkü on, yani bu beşin iki katı değil mi? Yani yarısını almam lazım. Yarısıdır. Onun yarısı beştir. beşin iki katı ondur. Bu yüzden eğer sayı çift ise ikiye bölüyorum. kırk sekizi ikiye bölersem yarısı yirmi dörttür. Sonra on ile çarpıyorum. iki yüz kırk. Bu sayı çift ise yaptığım işlem. Ama çarptığım sayı burada yirmi bir. yirmi bir tek bir sayı. E ben bunu ikiye bölemem. Çünkü ikişer ikişer sayarken yirmi bir söylemiyoruz değil mi? Katların arasında yok sayarken. O zaman burada yaptığım işlemin tam tersini yapıyorum. Önce on ile çarpıyorum. Sayıyı çift hale getiriyorum. Çift iki yüz on oldu. Sonra iki yüz onun yarısını alıyorum. yüz beş. Anladık mı? Onunla neden, nasıl çarptığımızı anladık. Şimdi burada da yirmi beş var. Burada dikkat etmen gereken şu. yirmi beş ne demek? Çeyrek demek, değil mi? Yani bir şeyin kaça bölünmesi? Dörde bölünmesi. Çeyrek dörttü. Kesirlerde öğrenmiştik. Burada artık ne var? yüz var. Değil mi? Çeyreği yirmi beştir. Yani dörde böleceğim. Dört var. Eğer bak diyor ki çift sayı ise önce sayı dörde bölünür. Yani çeyreği alınır. on ikinin dörde bölümü üçtür. Daha sonra çeyreğin bunun çeyreğinin tamamı yüz olduğu için yüz ile çarpılır üç yüz. Eğer sayı tek ise, gördüğün gibi burada on üç var. Eğer sayı tek sayı ise buradaki işlemi tam tersi yapılır. Önce yüz ile çarpıyorum. Sayı bin üç yüz yani çift sayı haline geldi. Artık bölme yapabilirim. Bu sefer dörde bölüyorum. Dörtte biri yani dörde böldüğümde üç yüz yirmi beştir sonuç. Şimdi elli ile çarpma var.
elli ne demek? Yarısı demek değil mi? iki demek. yüz demek. iki katı ne demek? ellinin iki katı yüz demek. Burada da sayı çift ise aynı yine şurada yaptığım gibi ikiye bölüyorum. Yarısı sekizdir. Bu sefer ellinin tamamı yüz ya. Bu yüzden sekizle yüzü çarpıyorum. sekiz yüz diyorum. Eğer sayı tek ise on üç tek bir sayıdır. Buradaki işlemin tam tersini yapıyorum. Önce yüz ile çarptım. Sayıyı çift hale getirdim. Daha sonra yarısı olduğu için elli. Bu sayıyı da ikiye böldüm. altı yüz elli oldu. Anladık mı? Peki.